Dilimde sabah keyfiyle yeni bir umut türküsü Kar yağmış dağlara bozulmamış ütüsü Rahvanatlar gibi ırgalanan gökyüzü Gözlerimi kamaştırsa da geleceğim sana Şimdilik bağlayıcı bir takvim sorma bana Kıhlamırlar çiçek açtığı zaman Ay şafağa yakın bir mum gibi erimeden Dağlar çivilendikleri yerde çürümeden Böbekler hayta hayta yürümeden Geleceğim diyorum, geleceğim sana Ne olur kesin bir takvim sorma bana Ihlamurlar çiçek açtığı zaman Beklesen de olur, beklemesen de. Ben bir gök kuruşum sırmalı kesende. Gecesi uzun süren karlar buzlar ülkesinde. Hangi ses yürekten çağırsa beni sana. Geleceğim diyorum, takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Bu şiir böyle doğarken dost elin elimdeydi Sen bir zümrüdağın kaydın elim tüylerine değdi Sevda duvarını açtım sendeki bu tılsım neydi Başka bir gezegende de olsam dönüşüm hep sana Kesin bir gün belirtemem ne olur takvim sorma bana Itlamırlar çiçek açtığı zaman Eski dikişler sökülür de kanama başlarsa yeniden Yaralarına en acı tütünleri basacağım ben Yeter ki bir çağır beni çiçeklendiğin yerden Gemileri yaksalar da geleceğim sana 12 ayın birisinde kesin takvim sorma bana Ihlamurlar çiçek açtığı zaman Bak işte, kafalar karıştı, ezgiler muhalif Hava kurşun gibi ağır, yağmursa arsız Ey benim alfabemdeki kadim elif Ne güzellik, ne de tat var baharsız Güzellikleri yaşamak için geleceğim sana Geleceğim diyorum, biraz mühlet tanı bana Lıklamırlar çiçek açtığı zaman ıhlamurlar çiçek açtığı zaman ben güneş gibi gireceğim her dar kapıdan. Kimseye uğramam ben sana uğramadan. Kavlime sadığım, sadığım sana. Takvim sorup hudut çizdirme bana. Ben sana çiçeklerle geleceğim. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman.